Sokak röportajlarına hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz, bugüne kadar en çok ne kadar uykusuz kaldınız? Ne kadar süreyi soruyoruz. <laughs> Süre.
En son dün uykusuz kaldım. Hatta bu yüzden ailemle kavga ettim. Sebebi de erkek arkadaşımla <laughs> mesajlaşıyordum. O yüzden uykusuz kaldım.
Çok zor soru.
Abi, sen denize az taklidi yapayım mı?
Ne? Ne oluyor lan? Bir tane vuracağım. Gel lan buraya. Lan Kerkülüyüm, Türkmenim. Buraya geldiğimde gece hiç uyumamıştım 2 gün üst üste. O yüzden yani.
Ha, bugün hiç uyumadım çünkü yürüyüş yaptım. Başım ağrıyordu bugün.
24 saat. Sınava çalıştım. Sınav gününde uyuyakaldım.
3 güne yakın. Ormanda tek başıma kampa gitmiştim. Korkudan uyuyamadım.
3 gün falan LoL oynadım. Bilgisayar. Tek sebebi bu. Başka bir sebep olmaz.
Kız yüzünden. Yani uyutmadı konuşmaktan. 2 gün falan.
Ben 3 gün uykusuz kaldım ama bayıldım ondan sonra. Gerçekten. 400 lira para harcadım o 3 günde. 200 lirasını oyuna gitti, diğerleri de yemeğe gitti yani. <laughs> Çok bir şey yok yani.
49 saat uyumadım. Ondan sonraki gün zaten pazartesiydi. Ölü taklidi yaptım. Okula gitmedim. Sonra telefonumu sattım. Onda ne yaptığımı hatırlamıyorum çünkü uyumamıştım.
52 saat. 52 saat öpüştüm sevgilimle.
1,5 gün falan. İşte dertler, sıkıntılar <laughs> bitmiyor maalesef. Aşk acısı diyelim.
Konsertayla mastürbasyon yapmaya çalıştım. Ağrısından uyuyamadım.
Yolculukta bir 38 saat falan uyumadığım oldu. Yolculuk yani. Her şeyin başı yolculuk.
12 saat, bazen 24 saat oluyor. Uzun yola gittiğimden dolayı.
4 gün. Öyle işler nedeniyle. Mağazacıyız. Gece kulübümüz var.
Hiç öyle bir şey yok. 12 saat. <laughs> 12 saat. En fazla 12 saattir.
Vallahi hanımefendi ben saat şimdi 10.30 11'de yatarım. Sabah da 7 dedim kalkarım.
52 saat. Ne yaptım? <laughs> Ne yaptığımı söylemesem.
3 günden beri. Kızlarlaydık. Anneme basıldım önce. Evden attı. Hastanede yattık. Ondan sonra bu çocuk geldi İstanbul'dan. Ona güzellik yaptık. Ondan sonra bu çocuk geldi bizde. Bugün geldi. İşte bugünden beri uykusuzuz.
Geçen yıl yaklaşık olarak 6 gün boyunca en sevdiğim yabancı diziyi izlerken çok bağımlısı olduğum için Supernatural.
En fazla bağlama çalıyorum zaten. Konserler falan oluyor kendi çapımızda. Onlarla uğraştığımız için yaklaşık bir gün falan uyumadığım oluyor.
84 saat. Önce ders çalışacağım diye düşünmüştüm ama çalışmadım. Öyle oturdum sadece. Yani sürekli bir şeyler yaptım. İnternette gezdim, televizyon izledim. Kitap bile okudum o arada yani. Çok gereksiz şeyler yaptım.
Vallahi ben şu anda 3 gündür uykusuzum. Nöbetteyim. Hocam izin vermiyor. Stajdayım. Bu yasak bir şey ama yine de 3 gündür uykusuzum. Gözüme bakabilirsiniz. Sıkıntı yani. Evet. 3 gün.
Vallahi ben yurt dışından geldiğim için hep uykuluyum. Duyuyor musun Almanya? Almanya'daki her kişi beni tanıyanlara selamlar.
3 gün. Gençtim. Eğlenceliydi. O yüzden.
Bir hafta içimi sıkıntı bastı.
4,5 gün Ramazan bayramında.
52 saat denemek için.
En fazla 2 gün uykusuz kaldım. O da yastan dolayı. Nenem vefat etmişti.
Yani öğrenciyiz işte, çalışıyoruz falan filan. Para kazanmak lazım, o yüzden insan uykusuz kalıyor. Sorun bu. Vallahi en son hatırladığım bir hafta içinde sadece 10 saat falan uyumuştum yani. Zor süreç.
Bugüne kadar 79 senesinde evlendim. 80'li bir oğlum var. 30 seneden beri uykusuz kalmışımdır onları büyütürken.
3 tane, 2 oğlum bir kızım var.
Ben çok uykusuzla gelebilen bir adam değilim. Ama en çok uykusuz kaldığım süre herhalde 24 saat falan olabilir yani. Ama o kadar uykusuz kalabilen bir insan değilim yani. Ben uykusuz kaldım mı dünyanın en uyuz insanlarından biri olabilirim. O yüzden çok kalmamayı tercih ediyorum. Sen?
Ben galiba 48 saat kaldım.
Ne?
Üniversite döneminde sınavlara falan hazırlanırken uzun kalmışlığım var. Ama hiç çekilmem. Bir de bu hareketi yaparken gerçekten
Uyumaya gidelim mi buradan? Aşağı yazın bakalım en çok ne kadar süre uykusuz kaldınız ve neden uykusuz kaldınız onu da belirtin.
48 saat.
Seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Ne yapıyoruz biz ya?